Çok özür dilerim. İnsanlık tarihinde geliştirilmiş en mükemmel 4-5 medeniyetten en derinlikli hala insanlığın beslenebileceği, beslendiğinde bir şekilde ufkunun, zihninin, dünyasının açılabileceği, zenginleşebileceği birkaç medeniyet tecrübesinden birkaç tanesi Çin medeniyet tecrübesi, Hint medeniyet tecrübesi. Bunlar neden yaşamasın ki? Neden bunların kökleri kurutulsun? Yani bunu nasıl yapabilirsiniz ya? Sonra da evrensellikten, insan haklarından, özgürlüklerden, hukukun üstünlüğünden falan filan dem vurup duracaksınız. Lütfen. Komik oluyor insanlar. Yani özellikle bu cümleleri kuran insanlar, hele de batılı tipler, batılılar bu cümleleri kurmuyor artık. İşin ilginç tarafı şu, yani Batı uygarlığının evrenselliğini kimse Batı'da artık birinci sınıf düşünürler, sanatçılar, bilim adamları filan bunu kimse telaffuz etmiyor. Böyle bir şey yok. Bu tür ifadeleri kullanan insanlar celladına aşık tipler, batıcılar. Tamam mı? Böyle bir arıza var. Dolayısıyla yani mesela bu soruyu sorması lazım insanların ya. Çin medeniyeti niye yaşamasın? Ya işte yaşasın bilmem ne falan filan, ona engel olan var. Nefes almasını bile mümkün kılmıyor ki adamlar. Nefes alması bile mümkün değil adamların. Yani Çin yok olmamak için mecburen o acayip bir demografi var. O nüfusu bir şekilde barındırabilmek için yani büyük felaketlerin önüne büyük siyasi, sosyal, ekonomik felaketlerin önüne geçebilmek için bir şekilde o nüfusun karnını doyurabilmek için kapitalistleşti yani. Böyle bir şey var. Fiili bir durum da var. Böyle. Yani buradan